Hafta arası teknik adam değişikliğine giden Lefke sahasında Hamitköy konuk ediyor. Kerem Eran maçın orta hakemi. Toygar Davulcu'yla yolların ayrılması sonrasında Cenk Berkalp'a teslim edilen Lefke takımı gelişen atak. Kaleci çıkıyor. Köşe vuruşunu gösteriyor Kerem Eran. Hamitköy atağı var. İbrahim'le başlayan atak. Ceza alanı dışı yapılan vuruşta kaleci Mehmet Özeralp topun sahibi oluyor. Toykan'dı vuruş yapan isim. Yeni bir atak. Top filelere gidiyor. Golün ismi bu bölümde Lefke adına Çidi oluyor. Dakikalar on sekiz. Armstrong Chidi'nin gol sevinci bu şekilde ekranlara geliyor. İzliyoruz golü. Armstrong Chidi on sekizinci dakikada takımını bir sıfır öne geçiriyor. Erken buluyor Lefke golü Hamitköy karşısında. Kendi alandan çıkma düşüncesi var. Lefke atağı, yapılan vuruş sonuç gelmiyor bu bölümde. Herman'dı pozisyon içinde olan isim. Köşe vuruşunu Lefke takımı kullanıyor. Dışarıya açılan top sert bir vuruş o noktada takılıyor o noktada top. Sonuç gelmiyor bu bölümde. Serbest vuruş Hamitköy takımı kullanıyor. Sonuç gelmedi. Hamitköy atağı bir kez daha. Yapılan orta savunma karşılıyor. Sol ayak yapılan vuruş ancak istenilen vuruş olmuyor bu noktada. İbrahim Kabaydı vuruş yapan isim. Aziz'le başlayan Lefke atağı Aziz. Ceza alanı dışına gönderdiği top. Vuruş o noktada sonuç gelmiyor. Yılmaz'dı vuruş yapan isim Yılmaz Şipal. Semih'le başlayan yeni bir atak. Semih ceza alanı içerisi. Kaleci Tolga çıkıyor. Topun sahibi oluyor. Toykan'la başlayan atak. Vuruş o noktada kaleci Mehmet için rahat bir top oluyor. Kemal Barbetti vuruş yapan isim. İlk bölümde karşılıklı ataklar var. Kerem Eran ilk yarı bu kadar diyor. İlk yarıda tek gol var. Armstrong Chidi'nin golüyle Lefke soyunma odasına bir sıfır önde gidiyor ikinci yarıdan. Görüntüler izliyorsunuz Lefke'de on altı Ağustos stadında. Rifat'la başlayan atak. Uzak mesafe yaptığı vuruşta Rifat'ın sonuç gelmiyor Hamitköy adına. Yılmaz serbest vuruş yaptığı vuruş asfaltla dışarıya gidiyor. Lefke ikinci golü bulup rahatlamak istiyor. Kalu döndü geriye kalecisine. İleri atılan top İbrahim. Sonrasında Lefke hata alıyor. Yüksek bir top ileriye doğru. Savunma uzaklaştıramıyor topu bu noktada. Kasım topun sahibi. Kasım açı arıyor. Yaptı vuruşunu. Kaleci Tolga bu bölümde de topun sahibi oluyor. Lefke'nin kendi alandan çıkma düşüncesi var. Kaleci Mehmet'e geri pas bu bölümde. Mehmet riskli hareketler. Vuruş o noktada asfaltla dışarıya gidiyor. Önemli bir andı Hamitköy adına ancak sonuç gelmiyor. Hamitköy eşitlik gol arıyor bu bölümde. Topla buluşan isim Ardahan Orbay. Ardahan verdi pasını. Kerem Eran kalk diyor Toykan'a bu bölümde.
Toykan sarı kartı görüyor. Hakemi aldatmaya yönelik hareketinden dolayı. Topun başında Kasım var. Kasım çok güzel bir gol imza atıyor Kral. Sahnede olan isim dakikalar yetmiş beşi gösteriyor. Kasım'ın enfes golü bir kez ekranlara geliyor. Kasım Tağman golünü Başkan Adnan Doğru yolla bu şekilde kutluyor bu bölümde. Kerem Eran sarı kartını gösterecek. Bu dakikada oyun alanından çıkmadan formasını çıkaran isim o noktada Herman oluyor. Herman sarı kartı gören isim oluyor. Kasım ceza alan içerisinde dışarıya bırak top, Semih sert vuruyor. Kaleci Tolga güzel önlüyor pozisyonu. İki güzel hareket. Semih ve Tolga vardı. Karede olan isimlerdi. Yılmaz atak yönü sol kanat. Yılmaz ceza alana girdi. Sağ ayak yaptı ortasını. Arif şimdi topla uçan isim noktada Kemal yaptı vuruşunu. Top dışarıya gidiyor. Kemal de pozisyon içinde olan isim. Yapılan orta. Yüksek bir top, Rahmi havalandırıyor topu. Hamitköy yükleniyor bölümde. Elle oynama var diyor Kerem Eran. Atış bu noktada Lefke'nin oluyor. Bir başka atak. Yine sonuç gelmiyor. Oyunun durduğu andı. Topa vurdu o bölümde Toykan. Önce ikinci sarı, ardından da kırmızı kartla oyun alanının dışına gönderiliyor. on kişi kalıyor sahada Hamitköy takımı. Toykan sarı kartlıydı. Önce ikinci sarı, ardından da kırmızı kartla oyun alanı dışına gönderiliyor. Hamitköy atağı, yüksek bir top ileriye doğru. Tolga da çıkıyor bölümde artık. Kaleci de destek veriyor hücuma. İleriye gönderilen top gol arıyor. Hamitköy takımı yapılan vuruş o noktada kaleci Mehmet Özer topun sahibi oluyor. Sonrasında Kerem Eran çaldığı düdükle üç puan Lefke'nin diyor.